Kanlı para, kanlı para, kanlı. Düştü. Aa, lan bu ne? Arkadaşlar, az önce ne oldu? OSF ailesi, şu anda elimde bir 1 TL var ve bu benim son param, evet. Ve bu elimdeki 1 TL ile yapılabilecek en tehlikeli şeyle karşınızdayım.
Kanlı para oyunu.
Kanlı para oyunu öyle tehlikeli ki son zamanlarda çok fazla popüler oldu ve özellikle okullarda çocuklar oynuyor ve birbirlerine zarar verdikleri için tüm okullar bu oyunu şu anda yasakladı. O yüzden sizler de tabii ki bu oyunu sakın oynamayın. Ben sizin için bunu deneyeceğim. Hem de gecenin 3'ünde deneyeceğim. Çünkü biliyorsunuz gece 3 şeytanın saati ve yapılan her şey çok daha lanetli, çok daha tehlikeli olabiliyor. Şimdi size hemen kanlı para oyununu böyle bir göstermek istiyorum. Şimdi iki kamerayla yapacağız bunu. Evet, şu anda elimde 1 TL'yi görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu 1 TL'yi şöyle atıyorum. Bakın, parmağıma denk getirdim ve şöyle parmağımın arasıyla tuttum kendi çabamla ve şimdi elime 3 kere vurarak kanlı para diyeceğim. Ve bu paranın düşmemesi lazım. Düşerse cezası çok kötü. Onu da göreceksiniz zaten. Bu videoda ellerim böyle kan falan olmaz umarım. Çünkü TikTok'ta böyle videolar gördüm. Dediğim gibi siz bunları denemeyin. Zaten yasaklandı. Yapmayın. Ben sizin için deniyorum. Siz like atın, yorum atın, kanala abone olun. Destekleyin yeter. Ben sizin için tehlikeli şeyler yapmaya devam edeceğim. Kanlı para, kanlı para, kanlı para. Evet, şu anda başardım çünkü para düşmedi. Görüyor musunuz? Para hala parmaklarımın arasında. O yüzden şu anda bir sıkıntı olmayacak. Ceza falan yemeyeceğim. Ama şimdi oynamaya devam edeceğiz. Ve bakalım gecenin ilerleyen dakikalarında, saat 3'ün ilerleyen dakikalarında başımıza ne gibi olaylar gelecek. Çünkü ben bunun videolarını TikTok'ta gördüm. Biz bu oyunu çocukken oynuyorduk okulda ve ben profesyoneliydim. <laughs> Evet, ilk defa böyle yetenekli olduğum bir konu. Ben bu oyunda profesyoneldim. O yüzden başıma bir şey geleceğini sanmıyorum. Kolay kolay kaybedeceğimi sanmıyorum. Ve oynamaya devam edeceğim bakalım. Ama biz çocukken böyle parmaklarımız kan falan olmuyordu yani. Ben tabii ki o şekilde oynuyordum yani. Tehlikeli bir şekilde oynuyordum. Ve bazen böyle parmaklarım kan içinde eve gidiyordum. Gerçekten çok böyle tehlikeli zamanlarda. Siz dediğim gibi bunu denemeyin tabii ki. Şimdi ben sizin için oynamaya devam ediyorum. Bakın şimdi şöyle atıyorum. Aa! Oo! Düşürdüm lan. Düşürdüm, tamam. Şimdi sizin için o zaman cezayı şimdi bir kere cezayı yapacağım yani. Çünkü düşürdüm yani. Cezayı yapmak zorundayım. Evet, şimdi parayı burada görüyorsunuz. Elimi de şöyle koyuyorum. Parayı hızlı bir şekilde atacağım parmağıma. Oh, attım.
O kadar da acımadı. O kadar da acımadı çünkü çocuklar bu paranın kenarlarını böyle iyice sivrileştiriyormuş, keskinleştiriyormuş. Bu tabii ki yani çok psikopatça. Bunu neden yapıyorsunuz çocuklar? Bunu neden yapıyorsunuz çocuklar? Yazın yorumlara. Ben gerçekten merak ettim. Bir insan bunu neden yapar okullarda ya? Bu çocuklar kafayı yemiş. Yeni nesil gerçekten böyle heyecanlı, atraksiyonlu şeyleri fazla fazla seviyor. Ama bunu yapıp böyle kendinize zarar vermeyin. Yani ben görüyorum, üzülüyorum cidden. TikTok'ta, YouTube Shorts'ta görüyorum. Cidden üzücü. Bunları yapmayın. Ama Okan abiniz sizin için bu challenge'ı, bu oyunu oynamaya devam ediyor. Evet, hazır mısınız? Umarım bu sefer yanmam. Ah! İstesem yapamam ya. İstesem yapamam. Para bildim böyle tekerlek gibi gitti. İstesem bunu yapamam, yemin ederim. Hop! Tuttum. Aa! Hayır lan. Aa! Abi imkansız. Bunun olması şu anda imkansız, görüyor musunuz? Abi net düşecek. Net düşecek ama kanlı para evet düştü arkadaşlar. O yüzden tekrardan cezayı uygulamak zorundayım. Aa, bak bu sefer acıdı. Bu sefer acıdı arkadaşlar. Bu sefer acıdı. Biraz böyle kızardı ama gözüküyor mu bilmiyorum. Pek sanmıyorum. Birazcık kızarmaya başladı. Ben bu oyunu oynamaya devam ettikçe gerçekten daha da acı vermeye devam edecek. Ve en sonda bakalım neler olacak. Cidden bunu çok merak ediyorum. Parayı yine havaya atıyorum ve bakın elimin üstünde. Şimdi bunu kendi çabamla herhangi bir parmağımın arasına getirmem lazım. Evet, yaptım. Bu sefer de biraz riskli ama bence bu sefer yapabilirim. Kanlı para, kanlı para, kanlı para. Oh, tamam. Tamam, bu sefer sıkıntı olmadı. Bu sefer kazanabildim arkadaşlar ama oynamaya devam edeceğim. Çünkü her an her şey olabilir. Gerçekten her an her şey olabilir. Sizler bu oyunu hiç oynadınız mı? Tabii ki tavsiye etmiyorum ama aranızda oynayanlar var mı yasaklanmadan önce? Bunu yorumlara yazın. Acaba bu paranın kenarlarını keskinleştirsem mi? Çünkü TikTok'ta falan herkes öyle yapmış. Yani tabii ki hiç doğru değil ama. Evet, ben bir şeyler denedim arkadaşlar. Biraz daha tehlikeli hale getirmiş olabilirim. Şimdi oynamaya devam ediyoruz bakalım. Şöyle parayı attım. Aa! Bunu saymayalım bence. Çünkü hiç elimin üzerinde durduramadım bile. Ay, ne oluyor? Yapamıyorum. Lan yapamıyorum, bu ne? Oo! Kaç kez arda arda yapamadım. Tamam. Tamam, şimdi şöyle aldım. Evet, bu easy. Bakın bu easy. Görüyor musunuz? Bayağı şu an çok sağlam tuttum yani bak. Görüyor musunuz? Şu böyle biraz ayıp mı oldu <laughs> arkadaşlar size doğru? Neyse tamam. Tamam, gırgır şamataya gerek yok. Oynuyoruz. Kanlı para, kanlı para, kanlı para. Hiçbir sıkıntı yok. Oynamaya devam ediyoruz. Şöyle attım. <laughs> Oğlum nereye? Cennete mi gittin? Para nereye gittin? Ama bu sefer cezayı uygulayacağım. Çok fazla düşürdüm. Bakın şöyle siz görün. Oo, o kadar acımadı ama bir tık acımış olabilir. Hatta sanki iz oldu lan. Bak şuraya dikkatli baksanıza. Sanki böyle çizik izi gibi oldu. Neyse devam edelim. Evet şöyle aldım. Aldım. Aa! Aa, çok riskli. Aa, çok riskli lan. Düşmek üzere. Kanlı para.
<laughs> Abi çok riskliydi ve düştü. Çok riskliydi ve düştü. O yüzden tekrar cezayı uyguluyorum. Tekrar cezayı uyguluyorum. Bu sefer harbi sağlam gitti arkadaşlar. Umarım bu videoda kanamaz çünkü kan göstermek istemem. YouTube için bu biraz sıkıntı olur arkadaşlar. Ama umarım <laughs> bu videoda başımıza öyle şeyler gelmez. Biraz böyle kızardı, görüyor musunuz? Birazcık kızardı. Oynamaya devam ediyoruz bakalım. Ah, bu da son olsun mu bilmiyorum. Şöyle attım. Hop, güzel yakaladım. Güzel yakaladım ama her an düşebilir. Riskli. Kanlı para, kanlı para, kanlı para. <laughs> Bak az daha düşmek üzereydi. Bak birkaç defa daha yapsam net düşecek. Kanlı para ve düştü gördüğünüz gibi. Ama ben dediğim gibi bu oyunun profesyoneli. Evet, daha düz elimde parayı tutamıyorum. Ama kanlı paranın profesyoneliyim. Evet. Allah'ım ya. Neyse tamam. Arkadaşlar son kez oynayacağım. Yine ceza gelirse yani parmağıma böyle atacağım ama böyle epik bir şey olmazsa, çünkü bu oyunu gecenin 3'ünde oynuyoruz. Olayı bu yani. Epik bir şey olmazsa, paranormal varlıklar bana cezamı kesmezse ben videoyu artık bitiririm yani. Evet, son kez gözünüzün önünde yine kanlı parayı oynuyorum arkadaşlar. Bakın şöyle ayağımı da böyle koltuğa <laughs> koyuyorum böyle rahat olabilmek için. Parayı şöyle attım. Oo bak güzel denk getirdim. Şöyle tutturdum. Kanlı para, kanlı para, kanlı. Düştü. Düştü ama ben bunu saymayacağım ya. Ben ceza falan yapmayacağım arkadaşlar. Ben keriz miyim? Niye kendi kendime parmaklarıma zarar vereyim? Zaten parmağım kızardı anasını satayım. Yapmayacağım, yapmayacağım. Parayı buraya koydum. Ben artık burada videoyu bitireceğim. OSFC ailesi sizin için kanlı para oyununu, bu tehlikeli oyunu gecenin 3'ünde denedim. Yani son cezayı yapmadım ama bir şey olmaz. Çünkü zaten parmaklarım böyle kızarıklık içinde oldu. Ve paranormal varlıklar ne yapabilir? Lan! Işık! Işık! Aa! Aa! Lan! Kim yaptı lan onu? Kim yaptı? Peçete! Aa! Lan bu ne? Arkadaşlar! Az önce ne oldu? Işık gitti ve ben bir şey yapmadım halde para benim parmağıma çarptı. Aa, abi size göstermek istemiyorum ama şu an parmağım kanıyor. Bir dakika, size göstermek istemiyorum ama şu anda parmağım kanıyor arkadaşlar. Ananı satayım. Abi bu oyunu oynamayın. Bu oyunu kesinlikle oynamayın. Bu oyunu kesinlikle oynamayın. Kanlı paranın sonu kötü bitti görüyorsunuz. Bu yasaklanan oyunu oynamayın. Kanlı paranın sonu kötü bitti görüyorsunuz kanları. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. O para nasıl kendi kendine parmağıma çarptı bilmiyorum ama şu anda gerçekten iyi değilim. Parmağım yani umarım kırılmamıştır bilmiyorum, kan aktı ama şimdi ben bu videodan sonra galiba hastaneye gidebilirim. Yani parmağım iyileşmezse hastaneye gidebilirim. Siz bu kanlı para oyununu, yasaklanan oyunu kesinlikle gecenin 3'ünde falan oynamayın abi. Ben sizin için tehlikeli şeyleri gecenin 3'ünde denemeye devam edeceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ben şu parmağımla ilgilenirsem iyi olacak.